Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün borsa ile ilgilenen, hisse senedi yatırımı yapan herkesin mutlaka bilmesi gereken bir kurum hakkında konuşacağım. Bugün sizlere Kamuyu Aydınlatma Platformu hakkında bilgi vereceğim. Kamuyu Aydınlatma Platformu kısaca KAP olarak bilinen bir sistemdir. Türkiye'de şirketlerin ve diğer finansal kurumların kamuya açıklama yapmaları ve yatırımcılara şeffaf bir şekilde bilgi sunmaları amacıyla oluşturulmuş bir elektronik platformdur. Arkadaşlar şeffaf burada anahtar kelime. Video boyunca birçok kez şeffaf kelimesini duyacağız. İlk olarak KAP'ın ne olduğunu anlayalım. KAP, Borsa İstanbul tarafından işletilen bir platformdur ve şirketlerin önemli olaylar, finansal tablolar, genel kurul kararları gibi bilgileri halka açıklamasını sağlar. Bu sayede yatırımcılar şirketlerin faaliyetleri ve mali durumu hakkında doğru ve güncel bilgilere erişebilirler. KAP'ın önemli bir fonksiyonu da şeffaflığı sağlamaktır. Şirketler, borsada işlem gören şirketler ve diğer finansal kurumlar belirli olaylar gerçekleştikçe bu olayları hemen KAP aracılığıyla kamuya duyurmak zorundadır. Bu yatırımcılara güncel ve gerçek bilgilerle şirketleri takip etme imkanı sunar. Özellikle yatırım yapmayı düşünen kişiler için KAP kritik bir bilgi kaynağıdır. Şirketlerin mali tabloları, yönetim değişiklikleri, önemli anlaşmalar gibi konularda yapılan açıklamalar yatırımcıların doğru kararlar almalarına yardımcı olur. Kamuyu Aydınlatma Platformu şeffaflık ilkesiyle işleyen, finansal piyasalarda güveni artıran ve yatırımcılara doğru bilgi akışını sağlayan kritik bir araçtır. İşte bu nedenle yatırımcılar ve finans profesyonelleri için KAP'ı yakından takip etmek önemlidir. KAP, Türkiye'deki şirketlerin ve finansal kuruluşların yatırımcılara ve kamuya şeffaf bir şekilde bilgi sunmalarını sağlayan bir platformdur. Temel amaçları arasında şirketlerin faaliyetlerine, mali durumlarına, stratejik hedeflerine dair detaylı bilgilerin halka açıklanması bulunmaktadır. İşte KAP'ın başlıca işlevleri arkadaşlar. bir. Şirket bilgileri. KAP üzerinden şirketler kurumsal profillerini ve temel bilgilerini paylaşırlar. Bu yatırımcıların şirketleri daha iyi anlamalarına yardımcı olur. iki. Finansal raporlar. Şirketler mali tablolarını, gelir tablolarını ve bilançolarını KAP aracılığıyla duyururlar. Bu yatırımcıların şirketin mali sağlığını değerlendirmelerine olanak tanır. üç. Özel durum açıklamaları. Şirketler önemli olay ve gelişmelerle ilgili detaylı açıklamalar yaparlar. Örneğin birleşme, devralma, finansal yapıda değişiklik gibi durumları bu bölümde duyurabilirler. dört. Genel kurul bilgileri. Şirketlerin genel kurul toplantılarına dair bilgiler KAP'ta paylaşılır. Yatırımcılar şirketin stratejik yönlendirmelerini ve gelecek planlarını öğrenirler. Arkadaşlar bu arada eğer bir şirketin bir tek hissesini, bir tek lotunu bile almış olsanız o şirketin olağan genel kurul toplantısına katılma hakkınız vardır. beş. Halka açıklık ilkeleri. Şirketler halka açıklık ilkelerine uygunlukları hakkında bilgi verirler. Bu şeffaflık ve güvenilirlik açısından önemlidir.
Kısacası, Kamuyu Aydınlatma Platformu, şirketlerin yatırımcılara ve kamuya şeffaf bir şekilde bilgi sunmalarını sağlayarak finansal piyasaların güvenilirliğini arttırmayı amaçlar. Bu sayede yatırımcılar bilinçli ve güvenilir yatırım kararları alabilirler. Arkadaşlar, benim anlatabileceklerim, söyleyebileceklerim bu kadardı. Eğer kaçırdığım bir şey varsa lütfen yorumlara ekleyin. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve faydalı bulduysanız başkalarıyla da paylaşmayı unutmayın. Herkese kazançlı yatırımlar diliyorum. Görüşmek üzere.